Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Şeker. Bugün sizlerle birlikte saçlarımıza güzel bir bakım uygulayacağız. Bu bakım kürünün içinde neler olacak? Vitaminlerimiz tabii ki olacak. Ondan sonra bizim olmazsa olmazlarımızdan saçın yıpranmışlığını ve tekrardan dökülen saçların çıkmasını sağlayan ve cam şişede bekletmiş olduğum güzel bir yağ iksirimiz var. Sarımsak yağı kürü var. Zeytinyağlı sarımsak var bunun içinde. Bol proteinli bir tane köy yumurtamız var ve küçücük gördüğünüz gibi. 5 dakikada hazırlayacağınız iksir saçlarınızı tekrardan eski haline, o gür, o canlı, o parlak ve sağlam haline döndürecektir. Sizler deneyimledikten sonra bunları daha iyi anlayacaksınız tabi. Vitaminlerimizden başlayalım. Kullanacağınız vitaminleri ben tanıtayım size. Evin E vitamini, Bepanthen deri için bu ve Bemiks. Bemiks de B vitaminin bileşenlerinden oluşan şöyle bir ampul. Bepanthen'i de gösterelim. Bu da Bepanthen. Tüplerimden başlayayım. Tüpleri bir iki kere bu peçete yardımıyla elim kesilmesin diye kökünden kırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tüpü cam kasenin içine boşaltıyorum. Beyaz şişede Bepanthen'imiz var. Saç derisi için. Bunu da kırdım. Bepanthen'imizi de boşaltıyoruz. Evet. Bu da tamamdır. Evin yani E vitamini var. Sarımsak yağı küründen de boşalttığımız tüpler kadar sarımsak yağımızı da ekledik. Yumurtaya geldi sıra. Normal çiftlik yumurtası değil de yani bakkaldan aldığınız herhangi bir yumurtanın çok bir faydasını göremeyebilirsiniz. Gezen tavuk yumurtasında protein olarak çok yüksek miktarda olduğu için saç derimize ve saçımıza çok iyi gelecek. Bu olmasa da şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Yine bıldırcın yumurtasını da yine aynı şekilde bunun içine ilave edebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi bu küçük olduğu için kırıp içine ilave ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir yağ karışımı elde ettik. Elimizde vitaminlerin birbirine karışmasını sağlıyor. Bu saçımızı mükemmel bir şekilde besleyecek. Normalde zaten vücudumuz belli bir miktarda Saç derimize, yani saç köklerimize vitaminlerini alıyor. İşte bu yediğiniz yemeklerden vesaire, işte meyvelerden, sebzelerden mineral ve vitaminleri alıyor. Ama işte iş yoğunluğu olsun, iş stresi olsun ve hava koşulları olsun, maruz kaldığı dışarıdaki kötü etkenlerden dolayı saçlarımız etkileniyor. Hatta şampuanlarımız, onlar bile etkiliyor. Ben yıllardır şampuan kullanmıyorum. Saf sabun kullanıyorum. Genelde zeytinyağlı sabunlar. Doğal sabunlar kullanıyorum. Yani gidip 3 liraya 5 liraya almayın. Çünkü öyle şeyler genelde pahalı oluyor. Ben özel yerlerini araştırıp sabunları o şekilde alıyorum. Yumurtamızla vitaminleri karıştırdık. Karışımımız bu. Şimdi bunu saçımıza uygulayalım. Saçlarımıza uyguluyoruz. Bu arada ben saçlarımı açıcıyla 3 kere yaktığım için yaklaşık 4 ay önce, 4-4,5 ay önce döktüm. Çünkü açıcıda biliyorsunuz yoğun kimyasallar var. Ben de öyle bir cahillik yapıp saçlarımı 3 kere açıcıyla açıp griye boyamak istedim ve saçlarımı tam bir hafta içerisinde yakarak döktüm. Ne oldu? Saçlarım plastik bir naylona döndü. Hepsi böyle pıtır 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 tarakla kopmaya başladı. Sonra ne yaptım? Yoğun bir bakım kürüne başladım. Yıllardır uyguladığım. Çünkü öldürdüğünüz hücreleri tekrardan canlandırmanız gerekiyor. O yüzden tekrar vitaminlerini bu şekilde hazırladığım kürlerle geri kazandırmaya çalışmaya başladım. Ve etkili oldu. Saçlarımdan dökülen yerler tekrardan çıktı. Yaklaşık 2-2,5 ay içerisinde saçımıza uyguladık. Hatta bunlar uzun saçlı kızlar için de ya da uzun saçlı erkekler için de tam ideal boyutta. Haftada bir kere yapacağım. Bunu tabii ki de buzdolabında saklayacağım, bozulmasın diye. Şimdi masaj zamanı arkadaşlar. Saçlarımızı yıkıyormuş gibi tırnakla değil parmak uçlarıyla önlerden başlayıp geriye doğru oval, yuvarlak çizerek masaj yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir iki dakika boyunca masaj yapıp saçlarımıza bunları yedirelim. Saçınızda dökülme varsa durduğunu göreceksiniz. Yeni saçların çıkarken o hisleri var. Kökleri çıkmaya başladığında saçta bir kaşınma olur. Bitli gibi kaşınırsınız. Çünkü deriyi delerek çıktığı için orada bir kan hareketliliğini görüyorsunuz. O yüzden bu da bize kaşıntı hissini veriyor. Şu şekilde kaşıyoruz. Üzülmeyin. Boş olan saç aralıklarınızın hepsi dolacaktır.
Ama bunlar bir 5 dakika içerisinde olmayacak tabii ki. Bu yaptığınız protein, vitamin takviyesiyle saçlarınıza 3 ve 6 ay içerisinde hiçbir cerrahi işlem uygulamadan doğal bir şekilde kavuşacaksınız. Buna emin olun. Düşünün, şu bölgeyi komple dökmüştüm. Komple gördüğünüz gibi yeni saçlarım çıktı. Ve ön tarafta aynı şekilde, bu tarafta aynı şekilde. Bunlar hep dökülen taraflar arkadaşlar. Yani ben saçlarımı vitamin kürleriyle aynı bu şekilde tekrar kazanmaya çalıştım ve verimliliğini gördüm. Hatta bu videonun başlangıcına öncesi ve sonrası olarak saçımın döküldüğü anı koyacağım. Hiçbir şekilde Photoshop falan yok. Çünkü zaten ben onları referans olsun diye çekiyorum. Aradaki farkı anlayabileyim diye. Sizler de bu şekilde değişimi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Hatta ben bunların kürün açıklamasını da açıklama bölümüne yazacağım. Biz bugün ne yaptık? Saçlarımızı canlandırdık. Tekrardan dökülmüş saçlarımızın çıkması için ona böyle bir gaz verdik. Gaz verdik ve sonuç güzel aslında. Ben aşırı memnunum bu arada. Saçlarımıza zarar vermeyelim. Sıcak su, kaynar su saçımıza kullanmayacağız. Neyle yıkayacağız? Tabii ki de sabunla ve ılık veya soğuk suyla. Tabii bak, insanlar kaybettikten sonra anlıyor bütün değerli olan her şeyi. Saçlarımız da bunlardan birisi. Çünkü saçlarımızı kaybetmeye başladığımızda <clears throat> büyük bir korku, büyük bir psikolojik gerilim ve depresyon haline girebiliyorsunuz. Sevgilinizden ayrılmış gibi bir hale bürünebilirsiniz. İçinize kapanırsınız, işte kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Özgüveniniz hatta düşmenin en alt seviyesine inebilir. Tekrardan saçlarınızın o kaybettiği hacmi, o yoğunluğu kazanmak için çabalamanız. Yani ondan bir şey istiyorsanız ona bir şey vermek zorundasınız. Bu etki tepki meselesi. Siz karşılıksız bir şey alamazsınız. Karşılıksız zaten size Allah bu saçları verdi. Peki biz bunlara ne yaptık? Fön makinesiyle yaktık, maşayla yaktık, boyadık. Hatta açıcıyla açtık, çatır çatır yaktık. Bir kere değil, birden fazla belki. Eğer kızlar izliyorsa bu videoyu tabii ki aynı şekilde onlar için de geçerli bu dediğim şeyler. Sıcak ne dedik? Zarar. Zararda saçlarımızın ölmesine, kurumasına, daha sonra düşüp dökülmesine neden oluyor. Sıcaktan kaçınacağız arkadaşlar. Fön makinesi, maşa gibi şeyleri kullanmayacağız. O yüzden dediğim gibi Allah'ın verdiği her şeye sahip çıkalım.
Onlara da iyi bakalım ki bu şekilde de takviyeler yapıp saçlarımızı daha verimli, daha güzel bir hale getirelim ve kaybettiğimiz o özgüveni tekrardan kazanalım. Yani kazanmak istiyorsak bu kürleri yapmak zorundayız. Saçlarımıza iyi bakmak zorundayız. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Her türlü soru olarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de size buradan yardımcı olabilirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.